Bu akşam bizim adımıza iki tane farklı kırk beş dakika vardı. İlk kırk beş dakika sezonun başından beri oynadığımız üçüncü maç. Bu üç maçta en iyi oynadığımız kırk beş dakikaydı. Rakibe nefes aldırmadan tüm, e, organizasyonu çok iyi şekillendirdi oyuncularım. İkinci kırk beş dakikada bizim adımıza negatif geçti açıkçası. E, bir sıfır önde olduk. Çok o içgüdüler çok erken gelişti. İşte savunma, gol yememe içgüdüleri. Bu tecrübede bir takımın bunu yapmaması lazım. Bununla ilgili gerekli müdahaleyi kesinlikle yapacağız. Golü yedikten sonra gösterdiğimiz reaksiyon bizim için yine değerliydi. Orada bir kararlılık koyduk ki bu kararlılığı golü yemeden önce de koymalıydık. Topa biraz daha sahip olmalıydık. Maalesef onda biraz eksik kaldık. Ona dönük kendimize gerekli öz eleştiriyi yapıyoruz. Hakem, maçın hakemine gelince de hiç sevmediğim şeyler ama rakip takımın teknik direktörü bir yorum yapmış. İşte tüm takdir haklarını bize dönük kullandı diye. Bu maçı seyreden herkesin bir fikri vardır hakemin kararlarıyla ilgili. Ben öyle bir şey görmedim. Penaltı net penaltıydı maçın ilk yarısında bize yapılan faullerin hiçbirisini çalmadı maalesef. Kazandığımız için mutluyum. İlk kırk beş dakika ortaya koyduğumuz muhteşem oyun içinde oyuncularımı canı gönülden tebrik ediyorum. İkinci kırk beş dakika içinde gerekli öz eleştiriyi yapıp çalışmalarımızı ona göre şekillendireceğiz.